Çalışmalarımda her zaman video yapmak mümkün olmuyor. Yer, zaman ve yalnız olduğumdan dolayı. Bu videomda yaklaşık 33 santim uzunluğunda, 18-19 santim çapında bir vazo yapmayı denedim. Umarım başarılı olmuşumdur. Başarılı olup olmadığımı sizin videoya yapacağınız yorumlardan öğreneceğim. Zaman ayırıp videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşçakalın.